Elinize bir miktar para geçti. Bunu yirmi dört saatte nasıl ikiye katlardınız?
İkiye katlardınız. Ticaret yaparak.
Ticaret yapardım. Bir şeyler alıp satardım.
Bunu nasıl ikiye katlayabilirim? Ee, yani bir yatırım yapardım. Ya, yatırım yapardım ya da bankaya yatırabilirdin ya da başka bir şey. Ya ikiye katlardık ya da batardık. Ama bankaya yatırdığımızda büyük bir miktarda para alırdık, en azından batmazdık.
İkiye katlama benim işim değil. Ben bir saatte eritme işini benden sorulur.
Katlamazdım, yerdim birkaç günde.
Bahis oynardım herhalde.
İkiye katlamam, ben kuş seviyorum. Şu an elimde kuş var. Paramı ona verdim. O da bir can.
Borsa.
Öyle bir imkan olduğunu düşünmüyorum. Ben e, ben ticaretle uğraşıyorum. Yani ticaretle yönlendirerek bunu ancak yaparız ama bir günde falan yapılacak iş değil bu işler tabii.
Valla ben faize para vermem. Ben ticaret adamıyım. Yıllarca ticaretle uğraştım. Ticarette kullanırdım.
Nasıl ikiye katlardım? <laughs> Evet, borsa olabilir. Borsa olabilir. <laughs>
yirmi dört saatte nasıl katlardım ikiye? Muhtemelen faize yatırdım ya. <laughs>
Büyük bir miktar param olsa devletin bankasına yatırırım. Ne kripto alırım, ne bilmem hani şuna yatırırım. En sağlamı devletin bankasına koyarım.
İlk önce kendimden başka etrafımı, insanlarımı düşünürüm.
Neye katlamam ki? Her şey almış, her şey <laughs> pahalı bir şekilde gidiyor. Yani bir anlıkta hemen harcarım. Eşim <laughs> diyor, hemen bulduğun anda harcarsın der.
İkiye katlamazdım da masum ve gariban insanlara gönderirdim. Yani artık zaten hayat kısa. Niye ikiye katlıyorsunuz? Yarın ne olacağımız belirsiz. Depremler oluyor, görüyorsunuz iklim olayları, e, savaşlar. Yani dünya iyiye gitmiyor. Kaç sene daha yaşayacağız? O para ikiye katlansa ne olacak? E, bence masum, gariban e, ve kimsesiz insanlara dağıtırdım. Katlamayı düşünmezdim.